Demlenirken lamba altında birden mesaj geldi, dedi ki elveda. Yıkıldı başıma tüm dünya, aldın benliğimi koydun sen mezara. Sigaramı kırdın gibi kırdın sen de beni, paspas ettin hani. Aramızda tek fark var idi, ben çarşafa sen de kefene koydun beni. Bir yudum suya muhtaç değilim ki ben gidip dağları barajları aşayım. Bir yudum sana muhtaçtım ben, söyle hangi adamın mekanını basayım? Hangisi hayata handikaplı başlamamış olabilirim bazı zengin çocuklar gibi.